Ve Maksat Kripto programı başlıyor. Ben WOFDEX Araştırma Direktörü Helin Çelik. Bugün yirmi beş Temmuz iki bin yirmi iki haftanın ilk iş günü kripto para piyasası yeni haftaya büyük oranda satıcılı başladı. İlk on içerisine baktığımız zaman Ethereum ve Cardano'nun haftalık kazancını silmediğini, ancak diğer kripto para birimlerinde B N B ve stable coin'ler hariç, e, büyük oranda sıfırlanma yaşandığını, yani, e, bir haftalık kazancını geride bıraktığını, neredeyse eksiye geçtiğini gözlemledik. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Tesla'nın Bitcoin varlıklarının yüzde yetmiş beşini satmasıyla birlikte kripto para piyasasında sert geri çekilme görülmüştü. Sonraki süreçte, e, panik satışları olarak değerlendirdiğimiz bu durum yerini bir miktar yukarı yönlü hareketliliğe bırakmıştı. Kar realizasyonları mı yapılıyor derken işaret ettiğimiz bu hafta bizim için çok önemliydi. Çünkü yirmi altı yirmi yedi Temmuz'da, e, Fed'in faiz kararı açıklanacak ve yirmi yedi Temmuz'da F O M C tutanaklarında yatırımcı önümüzdeki dönem projeksiyonunu çıkarmaya çalışacak. Enflasyon ne derece devam edecek buna bakmış olacak. Enflasyonda zirve görüldü mü? Buradan geri çekilme olur mu? Da biraz daha yavaşlayan bir enflasyon oranıyla karşılaşılır mı? Yoksa yüz baz puanlık faiz artırımı Eylül'de bizi mi bekler? Buna bakmış olacağız ve, e, bu ha-, bu hafta açıklanacak olan faiz artırımında da özellikle yetmiş beş baz puanlık faiz artırımının piyasada zaten fiyatlanmıştı biliyorsunuz. Bunun gündeme gelmesi ve sürpriz, e, olmaması bekleniyor. Yani yüz baz puanlık faiz artırımı üzerinde çok fazla durulmuyor ama biz yine de o saatlere dikkat edelim ve volatilitenin yüksek olabileceğini unutmayalım. Bugün ne yapacağız? Bugün hem on-chain indika-, indikatörlerini inceleyeceğiz, hem, e, şu dominans oranlarına bakacağız. Çünkü burada değişen ufak tefek, e, miktarlar var. Bitcoin dominansı düşmeye devam ediyor. Peki fonlar hangi kripto para birimlerine dağılıyor? Buna bakmış olacağız. Diğer taraftan Bitcoin, Ethereum ve MANA analizi yapacağız. E, ama öncesinde kripto para piyasasının genel halinden bahsedelim. Fed'in faiz artırımının yanında biz bu hafta neyi takip edeceğiz ona bakalım. E, bu hafta bir de büyük teknoloji şirketlerinin bilançoları açıklanacak. Rakamlarla konuşacağız ve Nasdaq'ta listelenen, e, büyük teknoloji firmalarının iyi bir çizelgeyle ortaya çıkması Nasdaq'ta yukarı yönlü hareketliliğe neden olacaktır. E, biliyorsunuz kripto para piyasası da Nasdaq'la pozitif korelasyona sahip, hatta çok yüksek bir korelasyonu var ve beraber hareket ediyorlar deyim yerindeyse diyebiliriz. Bu sebeple bu teknoloji firmalarının açıkladığı rakamlar bizim için önemli olacak. Pozitif bir dalgalı seyirde kripto para piyasası da pozitif etkilenecektir. Ethereum özelinde güzel haberler var biliyorsunuz. Eylül'de merge güncellemesi var. Bu güncelleme öncesinde, e, cüzdanında Ethereum bulunan kişi sayısı bir hayli arttı. Öyle ki rakam vermem gerekirse, e, yanlışlık olmasın.
seksen dört milyon üç yüz seksen bir bin adet cüzdan bulunuyor şu an itibariyle ve bu, e, tüm zamanların en yüksek seviyesi içinde Ethereum bulunduran cüzdanlar açısından bakacak olursak ve bu dominans oranına da yansıyor. Ethereum'un dominans oranı neredeyse yüzde on dokuza dayanmış durumda, ancak günü satıcılı geçirmesinin bir başka sebebi var. Asya piyasasında çok fazla satışa maruz kaldı Ethereum diyebiliriz. Bu sebep yüzünden geri çekilme sürecinde bir miktar daha düşüş payını arttırmış gibi gözüküyor. Ee, bir diğer haber Bitcoin ile alakalı. Bitcoin ve Apple'ı kıyaslayacak olursak son otuz günlük işlem hacmi bazında baktığımız zaman, e, Bitcoin'in işlem hacmi Apple'ın işlem hacmini ikiye katlamış durumda. Yani piyasa koşulları ne olursa olsun hacim bakımından kripto para piyasası gayet şaşalı ilerlemeye devam ediyor diyebiliriz. Şimdi önce ne söyledik? F O M C tutanaklarına dikkat dedik. Büyük teknoloji firmalarının, e, bilançolarına dikkat dedik. Nasdaq'a dikkat dedik. E, diğer taraftan yükselen işlem hacmine, e, yine dikkat çekmiş olduk. Şimdi ufak tefek piyasanın, e, seyrini çıkarmak için dominans oranından başlayalım. Bitcoin'in dominans oranı düşüyor demiştik. yüzde kırk iki nokta kırk bire dayanmış durumda. Buradan çıkan fonlar, buradan çıkan hacim Ethereum'a dağıldı. E, öğle saatlerinde yüzde on sekiz nokta doksanlara kadar ulaşmıştı. Şu an itibariyle yüzde on sekiz nokta yetmiş sekiz civarında ilerlediğini gözlemliyoruz. Hacmen zayıf olan kripto para birimleri son zamanlarda ciddi bir atak yapmış değil ne yazık ki. yüzde on üç civarındaki pazar payını sürdürüyor. Tabii U S D C'nin ya da U S D T'nin herhangi bir stable coin'in pazar içerisindeki payının artması genelde bozulan pozisyonlardan sonra elde edilen fonların buralarda değerlendirilmesinden kaynaklanıyor. Biliyorsunuz dolarda durma isteği yatırımcıda fazlasıyla yankı uyandırıyor son dönemlerde özellikle ve biz, e, dolar endeksine güvenli liman olarak talep gördüğünü biliyoruz. O sebepten dolayı bozulan pozisyonlar ağırlıklı olarak stable coin'lerde değerlendiriliyor. Evet, e, dominans oranlarına baktık. B T C'nin dominans oranında bir gerileme var dedik. Bir de toplam kripto para piyasasının büyüklüğüne bakalım. bir trilyon dolarları görmüştük. Bitcoin dolar paritesi yirmi dört binleri test ettiği sırada. Ancak şu an itibariyle yeniden bir trilyon doların altına sarktığını gözlemliyoruz. E, piyasa büyüklüğü ve hacminin. Peki DeFi piyasa değerine bakacak olursak orada da bir miktar gerileme var. Hızlıca geçiyorum. E, B T C hariç toplam kripto para piyasasının büyüklüğüne, hacmine bakacak olursak burada da beş yüz altmış sekiz milyar, e, Bir hacmi olduğunu söylememiz mümkün altcoin piyasasının. Evet, hemen e, diğer grafiklerimize geçelim ama önce ufak bir zincir analizi yapalım. E, transfer hacimlerine bakıyoruz. Transfer hacimlerinde ciddi bir küçülme söz konusu. Dünden bu yana son yirmi dört saat içerisinde yüzde otuz altı düşüş yaşadı. Aktif adresler yüzde beş oranında bir düşüş yaşadı. Transaction'lar yani işlemler yüzde on bir oranında düştü diyebiliriz. Peki S O P verisine bakıyoruz. E, burada hatta şöyle bunu biraz daha detaylı inceleyelim. Yatırımcının kârda mı sattığı, zararda mı sattığıyla ilgileniyorduk. Karlılık durumu arttığı zaman piyasada bir düzeltme olabileceğinin üzerinde durmuştuk geçtiğimiz videoda ve sonrasında kar realizasyonlarıyla karşılaşmış olduk. Şu an itibariyle bu, e, şu last value dediğimiz oran birin altındaysa yatırımcı zararına satıyor demektir. birin üzerinde, e, bir oran kârda satıyor manasına geliyor. Şu an itibariyle yatırımcının zararda satış yaptığını söylememiz mümkün. Yani bu kanattan ekstra bir satış baskısı gelmeyecek. Birin üstüne çıktığı zaman ama dikkat etmemiz lazım. Karlılık oranı arttığında, e, pozisyonların bozulma olasılığı ve long'dan çıkılma olasılığı daha fazla artıyor diyebiliriz. Evet, bu arada, e, hemen grafiklerimize geçiyorum. Bitcoin dolar paritesiyle başlayacağım. Yükselen kanal içerisinde ilerliyordu ve kanalın direncinde küçük bir boğa tuzağı yaparak kanal ortasını da aşağı yönlü kırmış oldu. Hali hazırda yirmi bir bin dokuz yüz seviyelerinden fiyatlanıyor. Yani yirmi iki bin seviyesinin altına sarkmış durumda. E, yirmi iki bin, yirmi bir bin dokuz yüzler, e, en azından toparlanma alabilecek bölgeler ama buradan sarkarsa yirmi bir bin yüz elli ve sonrasında kanal desteği olan yirmi bin altı yüz altmış seviyesi gündeme gelebilir. Kanal görünümünde bozulma olmadığı için Bitcoin dolar paritesini dört saatlik grafiği inceliyorum bu arada. E, kanal görünümünde bozulma olmadığı için biz bunu day trade'lerde pozisyon almak için, aksiyon almak için kullanabiliriz. Evet, kanal desteğine geldiğimiz vakit, e, bir alım fırsatı yaratacak mı piyasa, buna bakmış olacağız. Kanal ortasının altına sarkması bir miktar panik yaratsa da piyasada şu an itibariyle en azından bilanço ve Fed'in beklenen gibi hareket etme olasılığı bu satış baskısını belki de, e, kısıtlı kalacaktır ki, e, son iki muma baktığımız zaman şöyle, hatta son üç muma baktığımız zaman yatırımcının yön arayışında olduğunu söylememiz mümkün gözüküyor. Yani biz ne yapacağız? Kanal içi faaliyetleri takip edeceğiz. Güncel meselelere bakacağız. yirminin altına sarkmaması bizim için yeterli olacak. Toparlanma bölgelerini izleyerek pozisyonlarımızı buna göre değerlendireceğiz. Peki yeni girecek olan yatırımcı nereye baksın? Şöyle hemen basitçe bir çizgi çiziyorum. Şu bölgeyi, hatta bunu bir de kırmızı yapalım.
Bir de en kalınından yapıp şöyle bir açalım. Tam olarak nereye geliyor Helin bu çizgi? Şurayı, şurada da bir kanal var bu arada. Kan-, yükselen kanal içerisinde düşen bir kanal var dört saatlik grafikte. Hatta bunu tam olarak belli etmek için bir şey daha çiziyorum. Evet, bu, bu bölgeyi takip edebiliriz. Şurayı, yani yirmi iki bin beş yüzleri kırması demek aslında, e, kabaca şu, şu çizmiş olduğumuz kırmızı bölgeden ayrışması alım için biraz daha uygun. Evet, biraz daha yüksek ma-, maliyet doğuruyor ama biraz daha uygun seviyeleri bize vermiş oluyor. O yüzden, e, bu bölgeyi dikkatle takip edelim diyerek Ethereum dolar paritesine geçiyorum. dört saatlik grafikteyim. Ana düşüş trendini göstereyim. Mavi ile çizdiğim bölge, e, burası kırılmadığı müddetçe bu trendin direnç bölgesini test ederek aşağıya doğru gevşemeler yaşamamız mümkün gözüküyor. Peki bir de şu an içerisinde fiyatlandığı bir durum var. Düşen kanal içerisinde fiyatlanıyordu. Burayı kırdı. Kırdıktan sonra, e, biz kanal hacmi kadar yukarı hareket etmesini bekliyoruz. Ancak şurada bir yataylık söz konusu. Neresi? bin altı yüz otuz ile bin dört yüz doksan arasında ağırlıklı olarak fiyatlanıyor. Son birkaç günü bu bölgede geçirdi. Yatırımcılar bin dört yüz doksan ile bin altı yüz otuz seviyeleri içerisinde pozisyonunu değerlendirdi. Genelde böyle yatay piyasada alımlar, e, daha doğrusu kar oranları biraz daha garanti gözle bakılır ama bu da tabii bir yere kadar. Bunu bir saatlik grafiğe aldığımız zaman sanki böyle bir dikdörtgen formasyonu görünümünü andırıyor. Bizim için önemli olan şu an yedi günlük hareketli ortalamayı aşağı doğru test etmesi ve bin dört yüz doksanlara değmesi. Burada, e, bura, bu bölgeden çıkış yönü bizim için önemli olacak. Negatif ayrışırsa on dört günlük hareketli ortalama, yani bin dört yüzlere kadar, e, sarkma yaşayabilir. Bunun bir alt seviyesi de bin üç yüz kırk seviyeleri ve aynı zamanda ayrıştığı kanalın, e, tekrar retest ederek belki de toparlanmaya girecek ya da piyasa koşulları neyi, e, bize söylüyorsa. Ama bin altı yüz üzerinde günlük kapanış yaparsa ki evet bin altı yüz altmışları test etti ama burada kalıcı bir fiyatlama görmedik. Suni bir fiyat hareketi gördük, e, ve günlük kapanış gelmedi. bin altı yüz otuzlar üzerindeki, e, konumunu biraz daha garantileyebilirse o zaman biz kademeli olarak bin yedi yüz otuz, bin dokuz yüz on beş ve iki bin yüz elli seviyesine takip edebileceğiz. Tabi borsalar arası fiyat farklılığı yirmi dolar aşağı otuz dolar yukarı görülebilir ama ağırlıklı olarak biz, e, iki binli seviyeleri görebileceğiz kademeli olarak, ne olursa bin altı yüz otuz bin altı yüz altmışların üzerinde tutunabilirse. E, peki ana düşüş trendi ne kadar ki olan bölgeyi bu şekilde de değerlendirebiliriz ama tabii ki trend görünümünde, e, tamamen bir pozitife, e, eğilen bir görünüm olmadığı müddetçe, e, biz tekrar gevşemelerin yaşanmasını bekleyebiliriz. Eylül öncesi, yani merge güncellemesi öncesi Ethereum yatırımcısı Ufak tefek e, mini boğalarla e, gir çık yapabilir piyasaya. Piyasada yüzü gülebilir. Nitekim haftalık kazancını da henüz silmiş değil ve kritik destek hala kırılmadı. Evet, günü satıcılı geçiriyor ama bu hafta bizim için önemli olacak. Ethereum yatırımcıları bu bahsettiğim seviyelere ayrıca dikkat etsin diyelim. Mana dolar, Mana U S D paritesindeyiz. dört saatlik grafikte düşüş e, kanalını kırmıştı ve hedef fiyat seviyesi aşağı yukarı birleri işaret ediyordu. Bir seviyelerini test etti. Tekrar sıfır seksen dokuzlara geri çekildi. Bu daha önce sizinle yaptığımız analizlerde üzerinde durduğumuz seviyeler açıkçası bir ve sıfır seksen dokuz arasında güzel bir pay bıraktı yatırımcısına. İki kez bu fırsatı verdi diyebiliriz. E, ama bir seviyelerini kırmak için henüz yeterli alış yok. Yani bir, biri kırmak için yeterli momentumu bulabilirse ilk etapta bir sıfır beş seviyelerine kadar ivme kazanabilir ama biz şu an o seviyeden biraz uzaklaşmış durumdayız. Öyle ki hareketli ortalamalar bölgesinin altına gerilemiş durumda. sıfır seksen dokuza kadarki olan geri çekilmeler bizim için makul karşılanabilir ki bu da yirmi günlük hareketli ortalamaya denk gelen bir bölge. Ee, bu hem hareketli ortalamadan hem de şu bahsettiğim, şöyle biraz daha yakınlaştırayım. sıfır seksen dokuzlardan toparlayabilirse ilk kademe sıfır doksan iki, sonra sıfır doksan yedi ve bir seviyeleri arasında direnç seviyeleri takip edilebilir. Aşağıda sıfır seksen dokuzu artık, e, kırarsa, buradan negatif ayrışırsa ilk etapta sıfır seksen beş seviyeleri gündeme gelebilir. Yani piyasada toparlanma izleri görebildiğimiz an biz direnç boylarını kademeli olarak takip edeceğiz. Pozisyonlarımızı, e, burada realize edip etmemeyi düşüneceğiz. Birin üzeri güzel alımlar getirecektir. Biri kırmadığı müddetçe sıkıştığı bant aralığında fiyatlanmaya devam edebilir. Evet, genel anlamda sizinle piyasayı değerlendirdik. Ee, çarşamba ve cuma günleri tekrar analiz videomuzu çekmiş olacağız. Bunun dışında günlük bültenlerimizi, e, ve teknik seviyelerimizi hem web sayfamızdan takip edebilirsiniz hem de sosyal medya hesaplarımız üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Görüş ve önerilerinizi videomuzun altına yorum halinde yazabilirsiniz. İstediğiniz bir proje varsa onu da yazın. Ee, onu da ayrıca değerlendirmeye bonus analiz olarak almış olacağız. İyi akşamlar dilerim.